Kürt halkının mücadelesi, Pîran'dan yakılan ateşle yüz yıl önce başlamış mücadelesi bugün bütün gücüyle devam edecek ve inşallah çok yakında, çok yakında bütün Orta Doğu'ya barış getirecek adımlar hep birlikte sizden alacağımız, sizlerden aldığımız güçle devam edecek.
Ez bi hizkirin we silav dikim. Ez we bi rêzdarî silav dikim. Ez bawerîkî mezin we silav dikim. Hûn hemî ser ser û çavan hatine. Xêr û xweşî hatine.
Bütün Diyarbakır'ın her yerini bildim, bir tek Pasur'a gelmemiştim bugüne kadar. Şimdi buradayım. Niha ez li vir im.
Em ê dîsa li vir bin.
Em ê dîsa li vir im. <laughs> Ve şimdiden itibaren gerçekten sahiden Diyarbakır milletvekiliyim. Kürtlere barış olmadan Türkiye rahat edemez. Kürtler haklarını elde etmeden Türkiye'nin önü aydınlanamaz. Türkiye'de Kürtler özgürlük, adalet, hak, hukuk ve ana dilleri, Kürtçeyi çocuklarını Kürtçeyle yetiştirecek eğitim dili olarak Türkçeyle eşit dil olmadan olmaz. Her yerde Kürtler bizim kardeşimizdir diyor. Dil olmadan kimlik olmaz. Kürtler Amed olmadan olmaz. Şimdi görüyorum ki Amed Pasur olmadan olmuyor. Xuşkamın Leyla Zana için neredeyse otuz kırk yıldır tanıyorum onu. Onun için İspanya'da bir La Pasionaria vardı. İspanyol halkının, İspanyol devriminin simgesi Dolores Ibarruri'nin adıydı o. Ben onun için kitaplarımda Leyla Zana Kürdistan'ın, Kürtlerin La Pasionaria'sıdır diye yazdım.